Volkanizma ve deprem ilişkisi deprem araştırmalarında önemli konu başlıklarından bir tanesidir arkadaşlar. Yani bu konu benim notlarını almış olduğum bir alanda yer alıyordu. Bu itibarla bazı tecrübelerime istinaden bir takım açıklamalarda bulunmanın önemli olacağını düşünmekteyim. Şimdi arkadaşlar, gün ölçeğinde ele alındığında glob perspektifinden yaklaştığımızda konuya volkanizma sahalarının belli işte yarı çaplarında, yani burada da yaklaşık olarak 100 kilometre gibi bir yarı çap çerçevesinde ele alındığında sıklıkla deprem olaylarını gözlemliyoruz. Fakat yani buradaki asıl konu işte volkanizma olaylarının uzak bölgelerde bir büyük depremle ilişkisi. Yani asıl odak konu burada bu. Yani değerlendireceğiniz üzere bu konuyla ilgili olarak istatistik yoğun birçok çalışmanın olduğunu ifade edebilmemiz mümkün. Fakat burada enstrümantal anlamda bir ilişkiselliğin bir yakalanması noktasında asıl odaklanması gereken konu bu. Bu çerçevede bir gelişim söz konusu mu yapılan çalışmalar noktasında ele alındığında, yani bu açıklamalarım çerçevesinde bir yayın var. Bu yayını işte sunumumun altındaki linkten paylaşacağım. Bu çerçevede ilginç bir bilgi de söz konusu olduğunu belirteyim. Enstrümantal anlamda işte Amerika'nın batı bölgesindeki volkanik sistemlerde bir uzak bölge depreminden sonra bir aktivasyonun olduğu şeklinde, sismisite anlamında bir aktivasyonun olduğunu ifade eden bir açıklama benim çok dikkatimi çekti. Bu yayınlayacağım linkteki açıklamalar içerisinde. Yine benzer şekilde Alaska volkanlarında volkanizma izleme verileriyle bir 2002 Denali depremi arasında bir ilişkinin olduğunu, bir analiz ilişkisinin olduğu benim diğer dikkatimi çeken bir konu oldu. Bunun dışında bu yayında konunun daha çok işte istatistiksel temelde korelasyona dayalı olarak bazı örnekleri verilmiş. Ama ifade etmiş olduğum üzere enstrümantal anlamda bir ilişkiselliğin yakalanması noktasında İfade etmiş olduğum üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda yani daha ciddi bazı verilere sahip olduğunu ifade etmem mümkün. Bu linki paylaşacağım linkten sizler de değerlendireceğiniz üzere istatistiksel yoğun çalışmalar içerisinde işte en dikkat çekici noktada yer alan konu volkanizma ve depremler anlamında bu şekilde özetleyebileceğim bir durumu özetliyor.